Birbirimizle konuşmadan yaşayamıyoruz biz.
Seni gerçekten çok özledim.
Tek yapman gereken beni dinlemek. İyi dinle.
Tamam. İşi kabul ediyorum.
Efendim ne yapıyorsunuz? İçine bir şey mi koydunuz?
Öyle bir şeyi neden yapayım?
Bayan Oberoi, söylemeliyim ki pek çok otelde pek çok yemek tattık. Ama burada tattıklarımız gerçekten...
Başka yerde yok. Hiçbir yerde yok.
Hanımefendi, iyi misiniz?
Aa, neyiniz var?
İyi mi acaba?
İyi misiniz?
Beyefendi? Beyefendi, iyi misiniz?
Doktorlar demiş ki yemekte zehir olabilir.
Evde ne yapıyorsan yarın otelde de onu yap, tamam mı? Her şeyi çözersin. Ben sana çok güveniyorum.
Bütün övgüler yengeme gelecek.
Kocam sana güveniyormuş. Ama benim hiç şüphem yok. Bugün olanlardan sadece sen sorumlusun.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.